Sevgili izleyenlerimiz, bugün Medya Net Haber ve Sivas Turizm Derneği olarak bizleri e, Sayın Siyami Demir ziyaret ettiler efendim. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle kendilerine.
Ben de teşekkür ediyorum başkanım.
Ee, hoş geldiniz başkanım.
Sağ olasın.
Tabii sizler Avrupa Sivaslı Yiğidolar Platformu olarak biz e, tabii Sayın Başkanım ve ekibinin e, bu konuda gerçekten gayretli çalışmalarını görüyoruz. Özellikle engelli e, aileler ve vatandaşlarımız üzerine çok da önemli güzel çalışmalar yapıyorlar. Tabii yardımlar vesaire onları yapıyorlar ama çok da duyurmuyorlar. Ben onu da biliyorum. Niye?
Evet.
Yapılan hayrın en iyisi böyle sessiz olmasıdır değil mi?
Evet. Görüm kas. Evet.
Görünmemesidir.
Doğrusun.
Ama bu sefer başka bir hayır için bir araya geliyorsunuz. Biz sizden duyalım. Buyurun başkanım.
Biz Avrupa Sivaslı Yiğidolar Platformu olarak bir ilk olsun istedik Sivas'ta. Hakan Başkanım. Ee, çalıştay yapıyoruz.
Hı hı.
on beş maddemiz var bu çalıştayda. Onları, o maddeleri detaylandıracağız tabii ki.
Hı hı.
Ee, katılımcılarla beraber çok olduğu zaman bu yirmi beşe de çıkar.
Hı hı.
on beş, ona da düşer.
Evet.
Hani bu konuda e, ne kadar çok katılım olursa o kadar da Sivas'ımıza, insanlarımıza faydalı olur diye düşünüyoruz bak.
Hı hı. Harika. Çok güzel.
He.
on dördünde değil mi efendim?
on dördünde on dört dokuz iki bin yirmi üçteyiz.
Evet. Eylül. Hı hı. Yani on dört Eylül iki bin yirmi üç günü.
Evet.
Saatini de söyleyelim, yerini de söyleyelim.
on iki ile beş arasındayız.
Evet.
Ticaret Odası'nın altındaki düğün salonumuz. Orada da yazıyor başkan.
Hı hı. Burada yazıyor zaten. Şöyle, evet, sağ olsunlar hem davetiyeyi bugün bize ulaştırdılar.
Hakan Başkanım. He. He.
Ee, şunu da hemen söyleyelim. Dediğiniz gibi bu ilk defa yapılıyor siz dediniz.
Buyur başkanım. İlk defa.
Engelliler için bir çalıştay.
Ee, şöyle söyleyeyim. Çalıştaylar yapılıyor Türkiye genelinde ve Sivas'ta. Bizim maddelerimiz ilk defa.
Hmm.
İlk maddelerimiz ve Sivas'ta ilk olacak bu iş.
Peki. O zaman hı hı.
Geniş çaplıyız. Geniş çaplı organizemiz. Geniş çaplı davet ettik.
İnşallah. Hı hı.
Bütün e, kamuoyu duysun.
Kamuoyu duysun.
Sivas'ın devlet kurumları, S T K'lar kurul
Hı hı. Engelli aileler de var değil mi tabii bunun içinde?
var, var.
Çünkü e, burada bu çalıştayın önemini ben de hemen şöyle kısaca anlatayım. Gerçekten engelli vatandaşlarımızın, daha doğrusu yaşadığımız şehrin engelli bir vatandaşın da daha rahat yaşayabilmesi için birçok, birçok böyle konu, fikir konuşulacak, notlar alınacak.
Yaşayın şehrin, evet.
Bunlar da yetkili mercilere siz tarafından işte bu.
Rapor halinde kitap çıkandı teslim edeceğiz hep beraber.
Harikasınız. O zaman on dört Eylül günü efendim biz Çalıştay'a buradan hem tabii ki il protokolünü hem de S T K başkanlarının hem de bu işe gönül vermiş olan engelli aileleri de sizin vasıtanızla davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.
Var mı ekleyeceğimiz efendim?
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Peki. O zaman Çalıştay'a davetlisiniz.